Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bisküvili çikolatalı pasta yapıyoruz.
Pasta yapıyoruz.
Ee, malzemelerimizi tanıtalım. İki paket puding yaptık. Ee, biz hazırladık hani içeride şey olmasın diye, kargaşa olmasın diye. Bisküvilerimiz var. İki paket petibör bisküvi, e, şeker, e, un.
Onlar sonra diğer muhallebiyi yapmak için.
Ee, evet biz
Önce isterseniz bisküvileri e, kakao ile buluşturalım pudingle.
Dur ya.
Bunu yap bunu.
ne olacak ki ya?
Olsun ben seçtim onu.
Bizim, bizim kımız da çok. Ben söylemiyorum çünkü e,
Tamam.
Şöyle mi koyayım?
Hı hı, öyle koy. Yapıştır şeyi kalıba. Hayır, diğer tarafını.
Şöyle.
Evet.
arkadaşlar şimdi
Kelepçeli kek kalıbına e, poşet koyduk.
benimkimiz çok güzel kokuyor alıyorum.
Arkadaşlar biz de ilk defa deniyoruz. Bakalım sizlerle birlikte nasıl olacak.
Yapamadım.
Yusra olursa
Azra'cığım onu bırakır mısın annem?
Ellemesene beni.
biz ayrıyetten e, normalde bisküvili çikolatalı pastayı sadece bisküvi çikolatayla da yapabilirsiniz ama biz üstüne muhallebi koymak istedik hani nasıl duracak diye. Puding.
Ayşe Sultan bir yandan yemeğe devam ediyor.
Ama elim puding oluyor. Normal.
Elini yala.
Olmaz.
Bu nasıl bir çocuk?
Ben bunu tanımıyorum arkadaşlar. Görmedim hiçbir yerde.
Kardeşim ben seninle.
Ve yo ben seni tanımıyorum.
Ben bir müdahale edeyim isterseniz arkadaşlar.
Evet daha hızlı olur.
Bisküvilerimizi sıraladıktan sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi biz e, şöyle gördüğünüz gibi
Bisküvilerimizi sıraladık.
Ya bir dakika ben şimdi ee, dört paket bisküvi gi- gitti ama umarım değer.
Şöyle.
Şimdi şey dökeceğiz. Üstüne çikolata dökeceğiz.
Son kalan pudingimizi de üstüne döküyoruz.
Bunu ne yapacağız?
tadı nasıl acaba?
Kız.
Kaşıkla dökeceksin anneciğim.
Azra sen tencere şey yap, dur.
Dökebilirsin.
Bunu inşallah olmaz.
Ama ben tutayım mı?
Oo, çok güzel.
Yaydırın ama tamam mı?
Tamam.
İyice güzelce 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 güzelce.
Biz Azra'yla en son böyle bir şey yapmaya kalktığımızda yapamamıştık.
Annemle al.
<laughs> Yarım bırakmışız.
Annemle e, şey Aslı ile babam dışarı gitmişti.
Dur bir dakika ben sileyim.
Böyle bir işe kalkıştık. Ama olmadı. Yarıda bırak.
Ne, ne anlatmak istediniz?
Sen yoktun. Kafanı yorma çocuğum.
Sen, sen var ya. Sen her gün zaten kafanı yoruyorsun video çekmekle.
Güzelce kaşıkla yaydır onu.
Şunu paylaştırayım mı? Yoksa bu şu an parmaklanacak.
Asya'cığım lütfen anneciğim.
Anne ya çok merak ettim. Tut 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 tut.
Kaşıkla düzelttir. Şimdi arkadaşlar biz bunun soğuması için buzdolabına atacağız.
Yapma.
1-2 saat buzdolabına bekleteceğiz. Bu arada e, soğumasına yakın muhallebisini yapacağız.
Videoyu ne zaman yükle? <laughs> Biz şu an sonu kaçta çekiyoruz ki de?
Bir, bir iki saat
İki mi? Normalde üç saat.
anca donar.
Videolar 3 saatte yüklendiği için geç yükleniyor videolar.
Bu yüzden arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz daha çabuk e, şey ol hangi videonun geleceğinden haberdar olursunuz.
Azra'nın saçlarını görüyorsun.
Çünkü biz TikTok ve Instagram'a daha e, çabuk yüklüyoruz.
Evet YouTube'a 3 saat sürüyor. Hatta bazen 4,5-5 saat sürüyor arkadaşlar.
İnternette neyse.
Arkadaşlar bir kere videoyu saat 4'te yüklemeye başladık. Saat 9'da e, yüklendi. O da
Ama o da yarımdı. Tekrar yükledik.
Bir yere gidiyorduk hemen.
Gece saat 1'de yayınlandı.
Evdeydik ya o gün.
Alışveriş videomuz değil mi?
Evet.
Abur cubur alışverişi.
Başında kötü bir şey de yoktu. Neden orayı kestiler anlamadım ben.
şu taraflara doğru.
Asya'cığım.
Yalama abla.
Sonra haberleri çıkarsın çocuk puding
Bu kendisi, bu kendisi dışarıdan geldiği zaman.
Düzelttin mi anneciğim? Şimdi arkadaşlar biz bunu buzdolabına atalım. 2 saat sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar şimdi bizim pastamız donmaya yakın e, oldu.
O yüzden muhallebesini hazırlayacağız.
Şimdi muhallebisini hazırlayacağız.
Bunun için 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, karıştır Ayşe'cim.
Kaşığım. Tamam.
3 yemek kaşığı da nişastamız var.
Nişasta, nişasta.
direkt döksene. Nişastayı bunu eee piştikten sonra bunu
Nişastayı da kat.
Nişasta.
piştikten sonra katacağız.
Nişastayı da kat abla.
Onu sonra. Ayşe'cim nişastayı da kat.
Ver ben dök.
Ben de aldım.
Yavaş Asya'cığım.
Döktü üstüme.
Eee kokusu nasıl bir şey?
Bekle, bekle, bekle.
Şekerimizi de ilave et.
Ver ben sileyim.
Şeker.
Ve
Daha da kötü oluyor üstüne el tutma.
Arkadaşlar biz bunu e, iyicene karıştırıp pişirdikten sonra bir paket vanilya, e, bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğiz. Daha sonra da pastamızın üzerine ekleyeceğiz.
Piştikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Ayşe
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi e, biz şeyimiz dondu.
Bir saat buzdolabında beklettik. Şimdi muhallebimizi de hazırladık. Muhallebiyi üzerine ilave edeceğiz.
Ve sonra tekrar
Tekrardan buzdolabına atıp tekrardan bir, bir saat falan bekleteceğiz.
Azra biraz yardımcı olun.
Sosu ne yapacağız peki?
İsteyen olursa vereceğiz. Her tarafına yaydırarak döküyorsunuz.
Aynısı. Aynı. Aynı şekilde taşımadan.
Taşırmadan.
Aa, taşıyacak tamam. Şimdi kaşığı
Gerisini biz sömürürüz.
<laughs> Asya tencere yalamayı böyle. Azra'cığım alttakiyle karıştıracaksın şimdi bekle sen.
Hı.
Şöyle birazcık çikolata. Çikolatayı bildiğiniz gibi eritiyorsun.
Çikolata sosu aslında.
Ayşe'cim bak spatula var orada anneciğim.
Dur ablam. Yanacak şimdi. Bırak. Bırak ablam.
Sen bırak.
Fazla derine değdirmeden Ayşe'cim.
Enderman. Ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kaşığı bırak, kaşığı bırak.
El ele sokacak.
oldu herhalde. Yani değmeyen bir tarafı var mı?
Olmadı. Bak çikolatalar görünüyor.
Tamam ya.
Neyse ben arkadaşlar müdahale edeyim. Sonra buzluğumuza atalım pastamızı. Bir saat sonra tekrardan dolaptan çıkaracağız.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar şimdi pastayı dondurduk ve son hali bu. Biz az önce muhallebi yanlışlıkla alt tarafına dökmüşüz. Ama şimdi de
Normalde üst tarafa gelmesi lazımdı ama biz üzerine krem şanti koyup biraz daha buzdolabında bekletip en son çikolata sosunu dökeceğiz.
öyle
Kaşıkla koy anneciğim. Her tarafına yaydırın.
biraz sakin olsun.
sulu
Ne bekliyorsun? Katı mı olacak?
Dur tamam.
Bir yaydıralım.
Biraz dağıtalım.
yani
Fazla gelmez.
Kenarlarını
çikolata olmuş yine.
Arkadaşlar biz acele ettiğimiz için hani böyle oldu. Ama siz bir gün önceden hazırlasanız tabii daha güzel olur.
Çünkü biz poşetten zorla zorla çıkarttık
Akıyor.
Hayır çok kolay çıkarttım.
arkadaşlar. Çok kolay çıkarttım mı?
Kelepçe de şeyde kapta nasıl zor çıktı Aslı. Sen orada bile değildin.
Şuradan bir kelepçeyi çıkartıyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar biz videolar hazırlarken annemle ben içeride uğraşıyoruz.
Çıkartıyorsunuz.
Bunlar oturuyor burada.
Çünkü e, biz oyun oynuyorduk arkadaşlar.
Evet. Üç kattan.
Evet evet.
Aşağıya değdirme anneciğim.
Düşmemeye çalışıyorum.
Tamam biz bunu buzdolabına atalım. Tamamen çikolatalı sosunu döktükten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Krema gibi oldu arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi pastamız oldu. Şöyle. Şöyle bir ben göstereyim. Çok ağır.
Krem şantimiz de dondu. Bayağı bir büyük bir pasta oldu arkadaşlar.
Evet bunu biz ne kadar yeriz bilmiyorum. İnşallah yer.
Şimdi üzerine çikolatalı sos yaptık.
Şimdi çıkaralım.
Onu ilave edeceğiz.
Az önce şey denedik hani üstüne sürsek olur mu diye pek başarılı ya olmadı ya. <laughs> O yüzden çikolata sürüsü baktık. Az da sen tut tencereyi.
Dur bir dakika.
Kaşığı mı tutuyorum tencereyi mi tutuyorum?
Yaydıra yaydıra dökün.
Bayağı güzel oldu.
Çikolatalı sosu kendim yaptım arkadaşlar. Hazır değil.
Çok katmıyor da e, şey dışarı taşıyor.
Dışına taşacak zaten amaç o.
Ama çok değil.
Anneme sorabilirsin amacını.
O, şurası ne olacak? Beyaz beyaz. He, onu düşünemedim.
Asya garip garip sesler çıkarıyor. Ayşe Sultan da bu sefer şaşırıyor. <laughs> Bana doğru bakıyor ama. Şimdi onu güzelce yaydıralım bakalım.
Hı. Kötü baktım.
Asya'cığım sen bırak istersen.
Alta geçecek şimdi kremayı. Kremayı.
Arkadaşlar özellikle kamera arkasında biz çok kavga ediyoruz. Hani neden Ayşe yapıyor sürekli kavgası. Ama tabii bunu Asya nasıl yapsın şimdi?
Aktı.
Ben hiç kavga
Aksın.
Aksın anneciğim kenarlarına da sürdüreceğiz ya.
etmiyorum arkadaş. Arkadaşlar ben hiç kavga etmiyorum çünkü hiç
Hep bir yöne gidiyor.
Düşüyor.
düşünmüyorum nasıl yapacak diye.
Düşüyor. Dur. Altın tabağa koyuyorum.
Ya yapamazsa? Ya olmazsa?
Ben bir müdahale edeyim arkadaşlar.
Ya Asya'cığım bırak. Evet arkadaşlar şimdi biz
Evet arkadaşlar şimdi.
Biz bunu
pastamızı hazırladık bütün zorluklara rağmen.
Çikolatalı sosunu da döktük.
Asya biraz zorluk çıkardı ama.
Şöyle.
Ee,
Kocaman bir pasta oldu arkadaşlar.
Altını akıyor.
Şimdi biz bunu dolaba tekrar atacağız.
çok ağır bu ya.
Biraz ağır oldu evet. 4 paket petibör bisküvi. <laughs>
Sonra arkadaşlar bunları mumları üstüne e, koyacağız.
Çok kalorili pasta.
Çakmakla yakacağız.
Kesinlikle şunun kalorisi çok fazladır. Çünkü altı muhallebi, üstü krema, içi de 4 paket petibör gibi.
Püfleyeceğiz.
Aslında yetişkinlerin yani bir yetişkinin çok kolay yapabileceği bir pasta ama çocukların eline düşünce tabii böyle bir akşamı buluyor.
Yani hayır ne alaka onu bak Asya ben şunu dökerken elime böyle tuttuğu için oldu yani. Yoksa ben çok süper yaptım.
Anlıyorum ben anlıyorum.
Elim çikolata oldu.
Neyse arkadaşlar biz buzdolabına
Biz bunu buzdolabına
annem yaptı ama sen
atalım.
atalım.
değil.
Attıktan sonra görüşürüz.
Sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi pastamız soğudu ve son hali şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Ben kaldıramıyorum çok ağır.
Çok ağır oldu.
Evet.
<laughs> Bayağı bir büyük bir pasta oldu.
Şöyle.
Azra'cığım sen elini çek anneciğim.
Doğum günü artık bunu tatlı değil doğum günü pastası yaparsınız.
Aa.
Aynen doğum günlerinde de yapılabilir.
El bırak.
İkramlık güzel.
Şimdi evet.
Petibör bisküvili.
Kes bakalım. Zaten yumuşacık bir pasta. Altında muhallebisi var.
Asya'cığım biraz
Ay kıyamam. Güzelim pastam.
Neyine kıyamıyorsun? Yiyeceksin zaten. Yemek için.
Kıymak için yaptık bunu. Bir dakika dur dur öyle oldu. Bu arada bıçak kullanırken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Yardım alın. Sanki kendiniz yapın. Küçükler için diyor.
Asya'cığım sen bir çekil ablanın elinde bıçak var.
Alamıyor ki. Aslında şey başarıyla alırsınız daha kolay oluyor.
Aldım. Ayşe'cim devirdin.
Önemli değil.
Şöyle.
Çevir.
Küçük bir dilim kes. Heh, tamam.
E bunu yesek yeter biz ya zaten çok.
İçi şöyle arkadaşlar.
Pasta gitti.
Pasta gitti ya.
Şimdi
Ben üstten aldım.
Koyamam.
yumuşacık zaten. Tabii.
Baba. Yeah. Yeah yeah.
Ayşe'cim ne yapıyorsun?
Bir düşünüyorum. Güzel. Ya kötü diyecek halim yok ki zaten güzel de.
Güzel. Seni güzel.
Yani az daha bayağı düşünüyor şu an. Birkaç parça aldı. Gurme.
Peçeteyle sil.
Ya.
Annem şu an arka tarafta çok mutlu.
Evet çok mutluyum.
İnanılmaz bir mutluluk yaşıyor. Evet arkadaşlar.
Videodan sonra annem bizi gebertecek.
Öyle bir şey yapmıyorum.
Ya bir kere yapmıştı hatırlıyor musun?
O da tavana ketçap sıktın diye.
Balon çalıştı. Ay balon balon çalıştı.
Birazdan aile sosyal
Annem bizi çok güzel düştü.
Kızmıştım. Kızmıştım.
Kızdı yani vurmadı ki.
Çünkü temizlikte yardım etmediler.
Ben ettim.
Evet arkadaşlar.
Bir Azra yardım etti evet.
Bugünkü videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenmek ve abone olmak kesinlikle ücretsizdir.
Her zamanki gibi ücretsizdir.
Ve bu arada bayramdan sonra yani biz bayramda e, burada değil başka bir yerde olacağımız için bayramdan önce size olabildiğince video ile şey yapmaya çalışacağız ama bayramdan sonra çok güzel videolarımız olacak.
Ee, biz bayram bayramı için
Şimdi onun müjdesi.
Bayramda e, 4 gün boyunca eğlence videosu çekeceğiz arkadaşlar.
köye gideceğiz. Arkadaşlar bu arada bayramda biz köye gideceğiz. Yani orada video çekeceğiz.
Onu belirtmeseydin anlamayacaklardı.
Bu yüzden orada internet olmadığı için biz burada atabildiğimiz kadar video atacağız. Ee, TikTok
Evet.
Evet.
hesabımızı şuradan, Instagram hesabımızı da bu taraftan bulabilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bize e, şimdiden abone olan, beğenen ve izleyen herkese teşekkür ederiz.
Abone olmayı,
Abone olmayı,
Asya'cığım oturur musun?
like atmayı,
beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Asya kaçıyor.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay Asya.
Asya bay bay.